Neden? Çünkü kabul edemiyor. Hayır diyor ya, öyle denk geldi.
Günümüzde teknolojinin ilerlemesiyle her şey sanal yolla halledilmeye çalışılıyor. Bütün bunlar algoritmanıza mı desek, fıtratımıza mı desek, bunlara ters arkadaşlar.
Günümüzde teknolojik araçların gelişmesiyle birlikte yüz yüze iletişimin yerini teknolojik araçlarla kurduğumuz iletişim biçimi aldı. Ve bunun sonucunda da insanların birbirinden uzaklaştığını ve yalnızlaştığını kolaylıkla görmekteyiz. Yakın ilişkiler bizim için ruh sağlığımızı hem koruyucu, önleyici bir yönü vardır hem de ruh sağlığımızda bozulmalar olduğu zaman iyileştirici bir yönü vardır.
İletişimin doğru olmasının bizlerin günlük hayatımızı, ruhsal hayatımızı aslında tam anlamıyla sağlığımızı etkilediğini düşünüyoruz. İnsan insana lazımdır, unutma.